Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Hakan. Şimdi size ne yapacağım? Daha önce bildiğiniz gibi LEGO Jurassic World Story Mode serisini bitirmiştik. Yani Jurassic World şeyi bitmişti yani kısmı. Burayı videoları izlediyseniz hatırlayacaksınız. Burada zaten iki seçenek vardı. Bir tanesi Jurassic Park'a gidiyordu. Şu, buradan. Bir tanesi de şu arkadan Jurassic World'e gidiyordu. Biz Jurassic World'e gitmiştik. Ve hikaye modunu bitirmiştik. Bugün sizlere farklı olarak ne yapacağım? Jurassic Park'a gideceğim. Yani hiç gitmedim. Yani büyük ihtimal bu da Jurassic Park filminin şeyi artık senaryosu gibi bir şey. Bir şeyi bitirmiştik ama bir de Jurassic Park'ı görmeniz açısından sizleri Jurassic Park, yani LEGO Jurassic Park hikayesine götüreceğim. Şimdi şuradan hemen bakıverelim. Tamam. Atla bakalım arabaya. Ve LEGO Jurassic Park maceramız başlıyor. Niye başlamıyor? Başlamıyor. Çünkü buna bineceğiz herhalde. Ha, böyle gidiyor. Aynen. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ah, give me a break. If you need spares, get them from storage, not from one of the control panels.
Bir iniverelim buradan. Biraz yardım gerekiyor sanırım ama ilk önce şuradaki hemen altınları bir toplayıverelim ilk önce. Gelin bakalım moruklar. Nereye yardım gerekiyor? Buraya mı? Kim geliyor? Burayı kim açar? Sen mi? O dinozorun sesi geliyor. Derken şurada bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Ufak bir kazı yapıyoruz. Ne çıkarıyoruz? Ha, hemen şuraya. Dede sen mi yapacaksın burayı dede? R, S, A. A dede. Tamam mı? Ve kapımızı açıyoruz. Gel bakalım dede buraya. Kadın nerede kadın?
Atlan bakalım arabaya. Haydi bismillah. Yani nereye gidiyoruz şimdi?
Let's get something straight, John. Your investors, whom I represent, are deeply concerned. 48 hours from now, if they aren't convinced, I'm not convinced.
Ha, nereye götürüyor la bizi?
We'll shut you down, John.
Alan, this species of Variformin's been extinct since the Cretaceous period. I mean, this thing isn't this thing.
Aman tanrım. Bu ne la böyle? Hey maşallah.
It's a dinosaur.
We're gonna make a fortune with this place.
Oha.
How fast are they?
Well, we clocked the T-Rex to 32 miles an hour.
T-Rex?
Mm-hmm.
You said you've got a T-Rex?
Uh-huh.
Say again.
We have a T-Rex. Dr. Grant, my dear Dr. Sattler, welcome to Jurassic Park.
Hoş bulduk dede.
How'd you do this? I'll show you.
Ulan bu bizi kovalıyor mu bu? Biz nereden geldik şimdi nereye gidiyoruz? Buradan mı gelmiştik biz?
That's no use. Those gates ain't moving until they install the gears and whatnots.
Ha yok, zaten buraya gelecekmişiz. İn in.
Which is fine by me, because they've only got herbivores on this side of them.
Bir dakika. Hemen şurada ufak bir yardımımız dokunabilir size. Kes bakalım şurayı. Neden çıkamadık buraya? Ya kadınlar aşırı derece çılgın ve zıplayabiliyor. Ulan arkaya düştük ya. Aa, bir dakika, orada çark var. Gel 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 sen.
Kapının çarkı kırıkmış. Hop, altıncıklar geliversin. Pardon pardon. Biz şurayı bir kıralım. Bir de şuraları bir dağıtalım biz şurayı. Bir de şuraya çıkalım. Oo, pardon bayan. Bir de şunu yapalım. Ve kapı açılsın. Open the door. Hadi beyler, arabamıza atlayalım. Ups. Burası ne ki? Oo, adılan adamı ezdik ya. Aha, bir daha ezdik adamı. Bir dakika, burada inmemiz lazım. Burada altınlar mevcut. Şimdi biz nereye gideceğimizi de bilmiyorum açıkçası ben burada. Bir yol buradan da gidiyor. Yani esas zaten bizim amacımız altın toplamak değil ama yani bunun sonunu görmek. Jurassic Park'ın sonunu görmek. Yani o yüzden pek fazla altınlara şey yapmayacağım yani. Takılmayacağım. De burada bir şeyim var. Orada suyun karşısına geçiliyor. Bizim burada inmemiz lazım herhalde. Şuradan bir map'e bakayım ama. Dönüp sağa dönüp gideceğiz ama ok şu anda burayı gösteriyor. Şurayı yani. O zaman oranın girişine gireceğiz yani biz. İn in lan in. Ha, burayı gösteriyormuş. Ama bu ne? Harita mı bu? Aynen, bu harita. Buraya gireceğiz. Gelin gelin gelin.
You'll find a great dino fact just down there.
Jurassic Park'a daha yeni şimdi giriyoruz herhalde.
The most advanced amusement park in the entire world.
Lan düşürdün ha parçayı. <laughs>
Why don't you all sit down?
Just one drop of blood contained billions of strands of DNA, the building blocks of life.
Aa, lan doğru ya, bunun da filmi aynı öyleydi. Şimdi hatırladım. Tamam.
100 million years ago, there were mosquitoes, just like today.
O zaman bu da büyük ihtimal bir şey olacak.
Sometimes after biting a dinosaur, the mosquito would land on the branch of a tree and become fossilized.
Sen söyle adını. Uzun yani.
This is what we call amber. Using sophisticated techniques, Jurassic Park scientists extract the preserved blood from the mosquito.
Ha, Akdedeler geldi.
And now we can make a baby dinosaur.
G'day, Henry.
Oh, good day, sir. Perfect timing.
They imprint on the first creature they come in contact with. That's it.
So the kind of control you're attempting is it's not possible.
O dinozor şeyi mi?
Listen, if there's one thing the history of evolution has taught us, it's that life finds a way.
O galiba Jurassic World'de T-Rex'e dövüşen dinozor bu herhalde.
Species is it? It's a velociraptor.
They're lethal at 8 months, and I do mean lethal. I've hunted most things that can hunt you, but the way these things move, 50, 60 miles per hour if they ever got out in the open.
Hı. Buradaki de sos yiyor.
They remember.
Aha, dana getiriyorlar.
All right, let's feed these overgrown little sap.
Selamun aleyküm. Şimdi buraya geçtik.
Come on, let's go.
Well, these cages aren't going to be big enough. You could barely fit a goat in.
Şurada bir şeyim var. Burada ne yapacağız biz? Ops, aşağı düştük lan. Burada aynı gibi.
Hikaye tamamen aynı mı? Bu da şeyde başladığımız yerde böyle bir yerde. Ama biraz farklıydı tabi. Neyse o zaman şuradan çıkılacak. Gel gel gel. Tamam. Bir de şu ne yapılacak? Ben onu kaktırılacak mı? Ne yapılacak bu ya? La dondurma yiyor ya. Bak sen şuna. Bunu anlayamadım. Burada bir merdiven var. Şuraya mı sıkacağız acaba desek? Şunlar ne? Ya şurada bir şey yapılacakmış.
That's better. Now we just add cattle.
Ha, ineği buraya mı getireceğiz? İnek nerede?
Isn't that part of the paddock control panel?
Ha, kontrol paneli attı. İnek burada o zaman. Yine vs var. Kapı açılsın o zaman. Hı, sen gel bakalım tamirci.
Come on, Daisy. Taking you for a meal. Sorta.
I love to teach.
Tamam, U'yla biniyoruz. İneğiyle kendi elimizle yem mi edeceğiz?
Fresh beef, huh? Boy, those raptors eat better than I do.
Ha, Raptorlar tabi şeyden vardı değil mi? Jurassic Park filminden zaten.
Ay caramba! Is it morning already?
Oraya ateşleyeceğiz şimdi.
Ah, my knee! Lo siento, I cannot go on.
My mother, I love her. I have not been racked with such pain as this since I stubbed my toe.
<clears throat>
Someone else must operate the crane. My injuries are too severe.
Bir de Oo, ineği yem edeceğiz.
Bon appetit!
What are they doing? Feeding them.
The essence of chaos.
Grandpa!
Kids!
We miss you.
Ne oldu?
These will be your transports for the afternoon. No driver. No drivers. They're electric. They run on this track in the middle of the roadway here. Spared no expense.
Oha.
Welcome to Jurassic Park.
Still not clear on chaos.
The shorthand is the butterfly effect. A butterfly can flap its wings and be king. In Central Park, you get rain instead of sunshine. Look at this. See? See? I'm right again. Nobody could have predicted that Dr. Grant would suddenly jump out of a moving vehicle.
Alan?
Don't be scared. Come on, it's okay. She's sick.
Sick. Ha. Oha.
I have to insist that we get moving.
You know, if it's all right, I'd like to stay with Dr. Harding and finish up with the trike.
Sure. Seems to happen about every 6 weeks or so.
I'd have to see the dinosaurs dropping.
Ha. Ha, checkpoint'e geldik. O zaman şurada save'leyelim hemen.
Artık Save and Continue diyeceğim artık, herhalde diğerine dönülmez. Evet. Evet arkadaşlar. Lego Jurassic World oyununun Jurassic Park seçeneğine birinci bölümü çekmiş bulunmaktayız. Ben bunun olduğunu tam biliyordum da yani olabileceğini tahmin etmiyordum. Yani geriye dönüp tekrardan. O yüzden yani bir de artık bunu yani Jurassic Park serisini çekeceğim artık. Yani şey yapabiliriz, sen söyle adına, bunu bitirip herhalde bütün yaratıklar, dinozorlar falan açılıyor. Yani dinozorlar sürülebiliyor falan. Yani öyle görmüştüm. Yani bu kadar yani. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone de olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Burada save'ledik zaten. Gelecek bölümde buradan aynen devam.